Merhabalar, ilişkiye dair bilişsel sorgum, sorgulamaları yaptığım bu video serisinde diğer bir video ile karşınızdayım. Ve bu videoda evliliğe bir sözleşme, bir anlaşma olarak bakıp evlilikte uyuşmayan maddeleri tartışmanın öneminden bahsetmek istiyorum. Türkiye'de evlenmeden önce beraber yaşamak çok yaygın değil. Belçika'da daha, daha yaygın ve mesela Belçika'dan ya, okuduğum makalelere göre evlenmeden önce beraber yaşamakla yaşamamak arasında bir fark olmuyor boşanma ve ayrılma açısından. Ama sebepler değişebiliyor. Yani ayrılma ve boşanma sebepleri değişebiliyor. Dolayısıyla e, Türkiye'de insanların mesela boşanmasına sebep olacak şeylerden bir tanesi de evlenmeden önce beraber yaşamadıkları için bu kişi ne kadar ailesine bağlı? Bu kişi boş zamanlarını nasıl geçiriyor? Bu kişi evi ne kadar temizliyor? Ya da bu kişi evdeki yemek yapma, evdeki temizlik işlerini, sorumlulukları ne kadar alıyor? Bu sonradan ortaya çıkan farklılıklara işaret oluyor. Özellikle çalışan kadınlar için eşleri yardım etmiyorsa aynı iş yerine gidip gelip de aynı maaşı alıp evlili, evliliklerinde de evde de sorumluluklarını devam ettiren kadınlar için bir boşanma sebebi olabiliyor. Burada önemli olan şey, bizler sözleşme imzalarken maddeleri okuyalım dedim. Çok önemli. Hani bu gördüğümüz davranışları anlayalım. Evet ama bazen de uyuşmayacak maddeler çıkacak. Yani evlenmeden önce çıkacak ve bizim yapmamız gereken evlenmeden önce bu uyuşmayan maddeleri görmek, tartışmak. Burada en önemli şey, diyelim ki e, evleneceğiniz kişiyle uyuşmayan maddeleri az çok fark ettiniz. Aman evlenince değişir, aman çocuğumuz olunca değişir diye bu maddeleri ertelemeyin. En önemli şey, bu maddeleri fark ediyorum ve olgun bir insanın yapması gerektiği gibi hadi bunları konuşalım ya da konuşabileceğimiz bir şey var mı? Ya da evli, evlenince de bazı esneklikleri göstermek. Hemen bir örnek verelim. Hemen bir örnekle başlayalım. Diyelim ki e, müstakbel eşiniz ben yemek yapmayı hiç sevmiyorum dedi. Lütfen yemekleri sen yap, ilişkimizde böyle olsun, diğer şeyleri ben e, üstleniyorum dedi. Siz eğer aman ya bir dakika evlenince değişir, öğrenir derseniz bu çok iyi bir e, tavır olmaz. Önemli olan farklı görülen maddeleri tartışmak. Örneğin senin bu davranışını değiştirmem için bir şey yapabilir miyim? Beraber yemek kursuna gitsek ya da işte şöyle bir şey yapsak vesaire gibi şartları sunabilirsiniz. Hala istemiyorsa o şartlarda evlendiğinizi farkında olmanız gerekiyor. Şimdi iyi bir iletişim yeteneği olan olgun çiftler bunu şöyle çözer. Diyelim ki bu hep yemeği yapan kişi Öyle bir mesai dönemi oldu veya e, diyelim ki kolunda bir problem oldu. Artık yemek yapamıyor. Diğer partner eğer gerçekten e, iletişim yeteneği güçlüyse, bilişsel olarak bir esnekliği olan bir insansa inatçı durmaz ve şöyle der. Aa, artık görüyorum ki partnerim bu yemekleri yapamıyor. E, o kadar sene ya da o kadar ay yaptı. Şimdi ben yapabilirim, öğrenebilirim. YouTube'da her şey var deyip bu sorumluluğu alabilir. Yani burada kastettiğim şey bu örnekte de olduğu gibi uyuşmayan maddelerin olması çok normal. Önemli olan bunları konuşmak ve bir çatışma olabildiğinde bir çözüm bulmaya yaklaşmak, istemek veya şartlar yenilendiğinde bunları yenilemek, tekrar güncellemek. Aileler demişken kayınvalide sorununu da açmak gerekiyor. Diyelim ki sizin ilişkinizde uyuşmayan maddelerden biri partnerinizin annesi olsun. Kayınvalidenizi hiç sevmediğinizi varsayalım. Ee, yani sevmek zorunda değilsiniz ama saygı duymak ya da bir insan olarak nasıl e, komşunuza nasıl saygı gösteriyorsanız, değer veriyorsanız o kişiye de o mesafede de saygı gösterebilirsiniz. Burada önemli olan sizin var olan sorunla nasıl başa çıktığınız. Uyuşmayan madde olarak onu görüyorum ben. Siz eğer kayınvalidenizi sizi sinir etmesini eşinize yansıtıyorsanız orada bir problem var. Ya da eşinize nişanlıyken yansıtıyorsanız ilişkide daha da artacaksa o zaman problem var. Veya hiç sevmiyorsunuz kayınvalidenizi ve hep sinir oluyorsunuz. Ee, onunla aynı binada altlı üstlü yaşayacaksınız. <laughs> Aynı evde yaşayacaksınız kısa bir dönemde olsa. Bunlar ilişkinizi çok derinden zedeleyebilecek şeylerden bir tanesi. Şunu yapabilirsiniz. Bir, ben hiç bu kadar sevmediğim bir insanla nasıl iletişim kurabilirim diye kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü sinir olma durumu bazen sizden, bir kısmı sizden kaynaklanır. İki, kayınvalideden de kaynaklanabilir. Kayınvalidenin değişmeyeceği olasılıkta hareket etmenizi tavsiye ederim. Ee, bu da ne oluyor? Sizin bir kendinize tedavi arayışına girmeniz. Bu çatışmayı nasıl yönetirim diye. İki, bu çatışmayı toplu bir şekilde kabul ediyorum, onu değiştiremeyeceğim diye olayı kabullenmeniz ve eşinize yansıtmamanız, sağlıklı olanı da yansıtmamak, kabullenip kabul etmemek size kalıyor. Ya da komple ben böyle bir insanla yaşayamayacağım için ayrılayım diyebilirsiniz. Bu da çok sert bir karar olur. Ama eğer bu kişiyi hep görmek zorundaysanız o da çok büyük bir çatışmaya işaret. Ama bence en önemli yer sizin bu çatışmaya, çatışmadan kendinize dair bilgi almanız ve eşinizi sizinle kayınvalideniz arasında kalacak şekilde bırakmamanız. Çünkü bu kişi bu ilişkinin sorumlusu değilse özellikle hiç arada bırakmayın. En baştan düğmesi yanlış iliklenmiş bir ilişki gibi düşünün. Yani o düğmeleri tekrar bağlasanız da doğru bağlanmayacak. En baştan yanlış bağlanmış. Dolayısıyla kayınvalide sorununu da önceden bir düşünün derim ben.
Evlenirken farklı olmak, uyuşmamak anlamına gelmiyor. Farklı değerlere sahip olmak çeşitlilik anlamına gelebilir ama uyuşmak farklı bir şeydir. Şöyle bir örnek veriyorum ben genelde. Ben yumurtanın sarısını seviyorum, eşim yumurtanın beyazını. Biz farklı insanlarız ama evde bir yumurta kaldığında çok güzel ahenkli bir şekilde iki taraf da mutlu oluyor o gün. Çünkü ikimiz de sevdiğimiz şeyleri farklı yanlarımızla hayatımıza devam edebiliyoruz. Burada önemli olan şey farklı düşünmek, çeşitlilik. Kimse kimseyi bir tarafa çok çekmemeli. İşte uyuşma onu gösteriyor. Ee, bazen böyle bir ahenk yaratabiliyorsanız o uyuşmayan maddeler çok kriz çıkarmıyor ama ahenk yaratmayan, bir senkronize sesin olmadığı, duygunun senkronize olmadığı ilişkilerde uyuşmayan maddeler kriz çıkarabilir. Burada da en önemli şey iletişim yeteneği. Siz bu krizi görüyorsunuz, uyuşmayan maddeleri görüyorsunuz. Kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz? Karşı tarafın kendisini ifade etmesine alan tanıyor musunuz? Veya o yüzleştiğiniz duygularla nasıl başa çıkıyorsunuz? Ve o sınırları nasıl çiziyorsunuz? E, bu hayatın akışında bu, bu uyuşmayan maddeler hep olacak. Önemli olan sizin bunu çözme cesaretini, isteğini, o olgunluğu göstermeniz ve iletişim yeteneğiyle beraber iki tarafında bir adım yaklaşarak çözüme e, tanıklık etmesi ya da cesaret göstermesi diyeyim. E, hayatınızda mutluluklar diliyorum. Umarım uyuşmayan maddeleri hep masaya oturup çözme cesaretini ve arzusunu gösterirsiniz. Önümüzdeki hafta yeni bir videoda yine evliliğe bir anlaşma olarak baktığımızda standart bir anlaşmada neye değer veriyorsak, evlilikte de bu sözleşmeyi yaparken, imza atarken neye değer vermeliyiz? Başka bir konudan bahsedeceğim. Görüşene kadar kendinize iyi bakınız.